Toplumsal cinsiyet eşitliği farkındalığını kız çocuk babası olduktan sonra daha yoğun hisseden ve asıl olanın kalıplara sığmayan kız çocukları yetiştirmek olduğunu hem kurumsal kampanyalarına hem de hayat görüşüne fevkalade yerleştirmiş bir ismi anons etmek istiyorum. Eşitliğin Liderleri iki bin yirmi üç sahnesinde kalıplara sığmayan bir kızım var benim diyen F D N Grubu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Fırat Fidan'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Efendim hoş geldiniz. Buyurun.
Herkese merhaba. Umarım çok uzun tutmayacağım sizi ben de burada. Nazlı Hanım'a çok teşekkür ediyorum daveti için. Ee, öncelikle böylesine anlamlı bir organizasyonda yer almak son derece gurur verici benim için. Bugün hepimizin bildiği gibi tüm dünyanın ortak sorunu olan toplumsal cinsiyet eşitliği maalesef ki hiçbir ülkede tam olarak sağlanabilmiş değil. Yakın bir süre önce Birleşmiş Milletler Kadın Birimi ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın yayınladığı küresel rapor, dünyadaki kadınlar ve çocukların yüzde birden azının kadınların güçlenmesi ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin yüksek olduğu ülkelerde yaşadığını, öte yandan dünyadaki kadın nüfusunun yüzde doksanının bir deyişle üç nokta bir milyar kadın ve kız çocuğunun kadının güçlenmesi ve toplumsal cinsiyet eşitliğinde büyük açıkların bulunduğu ülkelerde yaşadığını vurguluyor. Bu resim, dünyamızın bugün kritik bir dönüm noktasından geçtiğini bize bir kez daha gösterse de asla vazgeçmemeliyiz. Zira sadece ülkeler değil, kurumlar ve bireyler nezdinde yapılacak çok fazla şey olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda grubumuz olarak sosyal sorumluluk içeren her davranışı yönetim anlayışı olarak benimsiyor ve faaliyet gösterdiğimiz tüm sektörlerde kadın ve erkek eşitliğini savunmak, desteklemek ve uygulamak konusundaki kararlılığımızı toplumun her alanında ortaya koymaya gayret ediyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliğine verdiğimiz değeri iki bin on sekiz yılında kadının güçlenmesi, kadının güçlenmesi prensipleri W E P C platformunun imzacıları arasında yer alarak küresel çapta da tasdik ettik. Bu kapsamda gereken tüm prensipleri şirketlerimizde uyguluyor, kadınların ve erkeklerin iş hayatında gerek ücret gerekse sosyal haklar noktasında eşit olduğunu da benimsiyoruz. Otomotiv sektöründe erkek egemen algısını kırmak için temel hedefimiz bir diğer önemli konuda da bu kadın istihdamının arttırılması. Buna göre de e, tüm çalışmalarımıza hız veriyoruz. Bunun sonucunda beş yıl içinde kadın çalışan sayımızda ciddi oranda bir artış gerçekleştirdik ki bu bizim için oldukça kıymetli. Elbette ki çalışmalarımız sadece şirketimizde de sınırlı değil. Bugün aynı vizyon ve sorumlulukla hareket eden bunca değerli kurumun ortak paydası hiç şüphesiz ki hayata geçirdiğimiz toplumsal farkındalık projelerimiz.
Bu kapsamda kadın erkek eşitliği, cinsiyete bağlı ayrım gibi unsurların önüne geçebilmesi için temelde kız çocuklarının eşit ve özgür yetiştirilerek kalıplardan arındırılması gerektiğine dikkat çekmek için on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü'nde Kalıplara Sığmayan Kızım Var Benim projesini sosyal medyada için sosyal medyada hayata geçirdik. Bu projeyle ödüle layık görülmenin ise benim için çok özel bir anlamı var. Zira projeye ilham olarak olan aslında kızım ve onun bir fotoğrafıydı. Onun kalıplara sığmayan, özgür ruhunu yansıtan fotoğrafıyla gelişen proje fikrinin sosyal medyada yüz binlerce kişiye ulaşan bir farkındalık projesine dönüşmesi benim için büyük bir mutluluk oldu. Hepinizin bildiği gibi toplumsal cinsiyet eşitliği ilk ailede başlıyor. Kalıplara sığdırmadan yetiştirdiğimiz çocuklarımıza bunu aşılamamız önceliğimiz olmalı. Toplumsal rollerin cinsiyete bağlı olarak şekillenmemesi ve insanların bilinçlendirilmesine katkı sağlayan bu projenin yanı sıra eşitsizliğe dur de, önüne geç gibi yine sosyal mecralarda ses getiren diğer projelerimizde de toplumda farkındalık oluşturmaya gayret gösteriyoruz. Eğitimde fırsat eşitliği misyonumuzla Cumhuriyet'in yüzüncü yılında TOÇEV'de yer alan yüz kız çocuğuna yönelik sağladığımız bursun yanında iş hayatına ara vermiş kadınların tekrar topluma kazandırılması ve deprem bölgesinde yer alan kadınlarımızın desteklenmesi, kadına şiddetle mücadele eden Kadın Dayanışma Vakfı'nın düzenli destekçisi olma gibi birçok farklı projeyi de hayata geçirdik. Toplumsal cinsiyet eşitliği sadece bir kişinin sorumluluğunda değil, hepimizin ortak çabalarıyla gerçekleşecek bir hedef ve bu yolculukta uzun bir yolumuzun olduğunda farkındayız. Sözlerimi bitirirken bugün bir araya gelmemize vesile olan İyiliğe Bir İlmek projesinde yer almaktan son derece mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Ve bizim bu projelerimizde e, arkamızda olan Yeşim Hanım, Bahar Hanım ve e, büyük ekibine de çok teşekkür etmek istiyorum buradan. Bu özel ödülü ise toplumsal cinsiyet eşitliği ve hem kız çocuklarının hem de kadınların güçlendirilmesi konusundaki kararlılığımızın bir yansıması olarak kabul ediyorum. E, toplumlarda kadınları özgürleştiremediğiniz sürece toplumları da özgürleştiremezsiniz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Fırat Fidan'a çok teşekkür ediyoruz. Ve ödülünüzü takdim etmek üzere Nazlı Demirel'i tekrar sahneye davet ediyorum. Evet, bugün Nazlı Hanım'la birlikte hep sahnede olacağız.